Can Korkmaz. James Woodard. Muhsin Yaşar top istiyor. Veremedi ona Abdurrahman. Şimdi Muhsin Yaşar. Alilovic savunmada. Oo! Müthiş bir ters smaç. Muhsin Yaşar.
Araya girdi yine Todd Withers'ın savunma hamlesi. Can Korkmaz 3 sayılık atışı. İsabetli değil. David McCormack!
Çembere, köşeye, üçlük, isabet yok. Boşa düşen top Warren oradan çıktı yine. Warren şimdi Ali Begovic! Amar Ali Begovic! Salonu ayağa kaldırıyor.
Berke'nin açtığı alanı kullandı. Atışı kısa. David Michino savunma reboundunu aldı. Yine tempolu geldi Bursaspor Info Yatırım. Young yine çembere yüklendi. Johnny Hamilton üst üste ikinci smaç. Doğuş Özdemiroğlu, Derek Willis'i ve Clyburn'u ters tarafa gönderdi. Larkin'le oynuyor. Shane Larkin yine kısa devrilme oturu. Topsuz koşu Clyburn'dan. Smaçla bitti pozisyon.
Yusuf Solat. Dışarıya Derek Willis. Willis şimdi smaçla bitirdi. Derek Willis. Harika bir smaç.
Winston terse. Oo! Ege'ye görmeden attı ama hesaplarını çok iyi yaptı Winston. Ege Demir müthiş bir smaç vuruyor.
Elijah Bryant. Rıdvan. Tekrar Elijah Bryant içeride şimdi devrildi. Oo! Tyrique Jones! Son çember bükücü inanılmaz bir smaç yaptı.
Terry. Cruz orada. Şimdi çıktı. Paco Cruz. Penetresi. Terry! Tek elle alışılageldik. Emanuel Terry smaçları. Kenan Sipahi. Şimdi dışarıya. Alon Martin son anda.
Müthiş pas.
Curry! Vernon Carey! İnanılmaz bir an daha.
Oturu tepede aldı. Daniel Oturu, Roddick Beaubois şutu denemeye devam ediyor. Roddick Beaubois kaçan bir üçlük daha. 10'da 3 oldu. Berke Atar. Nate Mason şimdi. Nate Mason'dan Nike Sibande! Kısadan kısaya inanılmaz bir alley-oop geldi. David Michino. Metin Türen. Dışarıya tekrar Michino, 8 saniye çok iyi kurtuldu David Michino! Müthiş bir smaç geldi. David Michino'dan basket faul. Maçın şu ana kadarki en iyi hareketi bu. Açık ara.
Ha, müthiş.
Çok uzaktan vurdu smacı. Tal Withers, Rıdvan Öncel, Kyle Allman Michino karşısında şimdi. El değiştirdi. Kyle Allman, Michino yerde kaldı. O koridoru kullandı Kyle Allman. Karşılığı veriyor Kyle Allman.
Ya neler oluyor?
Bir de bakış attı rakibine.
Kerem Kutan Konan atışı kaçtı. Dyshawn Pierre reboundu aldı.
Beşiktaş Emrah Çakır'ın faul hakkı da olmuş durumda.
Pierre. Potaya doğru gitti. Dyshawn Pierre sol eliyle. Dyshawn Pierre smacı vuruyor. Galatasaray'a bir uyarı geldi. Oyuncuların hakemi aldatmaya yönelik hareketlerinden dolayı. Jaylen Brown. Şimdi perdeleme. Forvetten ikili oyun. Jaylen Brown smaçla bitirdi. Hem de David McCormack'in üzerinden. Nigel Hayes Davis. Erkan Yılmaz savunuyor onu. Hayes Davis çembere gitti ve smacı vurdu. Nigel Hayes Davis. Bir de serbest atış kullanacak.
Topa kurtuldum. 10 saniye. Şimdi pas O'Brien. O'Brien. Tolga tepede top dağıtıyor. Homesley! Homesley bu sefer tek el gitti.
Russell'a yine önde bir baskı. Emmanuel Terry. Emmanuel Terry! Emmanuel Terry!
Göksen'in süreyi de kontrol etti yine. Alçak posttan dışarı İsmet Akpınar, Gerald Martin. Gerald Martin! Oho! Gerald Martin!
Kendrick Ray yine ikili sıkıştırma. Ray Alex Perez'i buldu. Perez bomboş. Alex Perez ne yaptı öyle? Bayanlar baylar, Alex Perez sezonun en iyi hareketlerinden birini yaptı.